Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ferited. <laughs> Bugün arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim ya. Baksanıza şurada bir tane zümrütten bir ev var. Zümrütten bir şey var orada. Acaba bizim belediye başkanları Berkay, Can ve Aytuğ bunun ne olduğunu biliyorlar mıdır ya? Vallahi bugün Kaan da yok, işte Ditpaş da yok, kimse yok. Bugün tek başımızayız arkadaşlar. Bugün ben varım, Ferited varım sadece. Baksanıza şuraya ya. Zümrüte bakın. Allah Allah, kocaman zümrüt varmış burada. Kocaman zümrüt yapmışlar buraya ya. Neyse, bu arada arkadaşlar parayı bulduğumuz için artık Porsche arabamızla gezeceğiz. Porsche Cayman 911S. Arkadaşlar şimdi bir gidelim bence, bir bakalım. Arkadaşlar bence gidelim bir bakalım. Bu bizim Berkay, Can ve Aytuğ ne yapıyor acaba? Acaba evdeler mi? Bir gidip bakalım ya. Allah Allah. Bir gidelim bence. İnelim şöyle arabamızdan. Of, arabamız da yakıyor ya. Neyse. Kimse var mı ya? Alo. Hey. Acaba balkondalar mı? Yo, ön balkonda olabilirler mi? Bakalım. Allah Allah, burada da yoklar. Bahçede de yok. Bunlar yok herhalde arkadaşlar bugün ya. Allah Allah. Niye böyle yaptı ki bunlar? Neyse. Allah Allah, bugün de yoklar. Neyse, hemen şöyle bir time set çekelim arkadaşlar. Ay. Şöyle hemen bir time setimizi çektik. Yorumlar gelmiş arkadaşlar. Hemen yorumları okuyalım o zaman. Rotmannus demiş ki sabah olur Berkay günaydın demiş. Evet. <laughs> Ramazan Çalık demiş ki yavaş öp Berkay abi, oha demiş, muah diye öpüyoruz buradan Ramazan Çalık'ı da. Lincabe Jandarma demiş ki ellerinize sağlık, çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz Lincabe Jandarmacım. Sana buradan kocaman bir kalp gönderiyoruz. Umut demiş ki abi telefoncu dükkanı aç, kendine öyle bir video çek lütfen demiş. Telefoncu dükkanımızı en kısa zamanda açacağız arkadaşlar. Bakalım telefoncu dükkanımızı şöyle Bankalar Caddesi'ne yerleştirmek istiyoruz. Ama bakalım ne zaman olacak. Efemen de yazmış ki işte karşınızda yayın polisi. Teşekkürler Efemen. Sonra Umut'un yorumunu okumuştuk ama tekrardan okuyalım. Minecraft gerçek hayat demiş. Oha, çok iyi fikir, sen bilim adamısın. Canlı yayın ne zaman? Canlı yayın her akşam oluyor arkadaşlar. Saat 8.30, 9, 9.30 civarında yayınlarımızı açıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekleriz canlı yayınımıza. Sonra KKNS demiş ki nice video. KKNS kardeşim, her videomuza yorum atıyorsun. Sana buradan çok teşekkür ediyorum. Ama uzun zaman sonra ilk defa bundan bir önceki videomuza olması lazım. Yorum atmıştı, çok güzel bir yorum. Bundan sonra bütün videolarımıza öyle güzel yorum istiyorum senden. Şimdi o zaman gidelim arkadaşlar. Şöyle Porsche arabamızla. Gidelim bakalım, bunlar yoksa evde, bu belediye başkanları yok evde. O zaman biz bir gidelim bakalım olay yerine ya. Allah Allah, bir gidelim bakalım ne olmuş ne bitmiş burada ya.
Aa, zümrütlere bakın arkadaşlar. Çok güzel zümrüt resimleri var burada. Bakalım. Aynısı ya. Vallahi baksanıza arkadaşlar, şu zümrüte bir bakın, bir de şuraya bakın. Aynısı olmuş ya. Değil mi arkadaşlar? Bence de çok benzemiş ya. Neyse, o zaman biz buraya kendi zümrüt evimizi yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz ha? Bakalım bir içine şöyle. Burası boşmuş. Buraya da gelelim. Aa, buraya bir koltuk atmışlar. Burası da boşmuş. Neyse arkadaşlar, biz o zaman burayı kendi keyfimize göre bir yerleştirelim, bir şeyler yapalım bakalım. İlk başta kapıdan bence başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane kapı koyduk ama buraya bir tane merdiven koymamız lazım. Merdivenimiz ne olsun? Bence mor olsun arkadaşlar. Purpur merdiven olsun. Şöyle merdivenimizi, kapımızı da koyduk. Evet, şimdi burası ne olsun arkadaşlar? Bence burayı giriş kat direkt oturma odası olsun arkadaşlar bence. Bir koltuk dizaynı yapmak istiyorum arkadaşlar. Buraya oturduğumuzda kalkabiliyor muyuz? Aynen öyle, kalkabiliyoruz. Bence burası çok güzel oldu. Şimdi hemen buraya bir de masa atalım mı? Masa atalım ya. Masa atmazsak olmaz arkadaşlar. Şöyle güzel bir çitten. Şöyle çitimizi, çit kapısı değil, çitimizi alalım. Sonra şöyle de güzel bir masa yapalım böyle buralara. Evet arkadaşlar, bence şöyle iki tane masa olur burada. Bence çok tatlı olur hem de. Hemen şuraya TV yazalım. Şöyle TV'mizi de alalım. Şöyle modern TV'mizi de koyalım. Değil mi? Yani televizyonlar böyle olsun o zaman arkadaşlar. Burası güzel bir oturma odası oldu. Şimdi burası banyo olsun arkadaşlar. Burayı çok güzel bir banyo yapacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle şuna. Burası hem banyo hem mutfak olsun arkadaşlar. Çünkü mutfak da önemli. Hani bildiğiniz üzere. Şöyle şu daha çok tezgaha benziyor. Bence bundan koyabiliriz tezgah. Güzel bir mutfak olabilir arkadaşlar bence. Şöyle. Heh. Aynen böyle. Şöyle şuraya tezgahımızı koyarsak. Sonracığıma şöyle bir tane lavabo koysak. Yok, olmadı. Dışarıya taşmayalım arkadaşlar. Sonra dışarıya taşarsak belediye başkanları bize kızabilir. Niye siz sınır haklarınızı ihlal ediyorsunuz gibisinden. O zaman şöyle şunu koyalım. Şuraya şunu. Şuraya şunu. Şu ışığı kıralım arkadaşlar. Sonra buraya bunu koyduk. Sonra buraya da bunu koyalım arkadaşlar. Bence 10 numara 5 yıldız oldu yani. Şöyle de hemen bunları koyalım. Sonra buraya ne yapabiliriz başka? Bir tane de lavabo buraya koyalım arkadaşlar. Bence gayet mantıklı oldu. Sonra arkadaşlar biz buraya ne ekleyebiliriz? Şu mutfağa bir güzel bir şekilde bir mutfağımızı yapalım ya. Değil mi arkadaşlar? Şöyle olmaz da. Şöyle olabilir ya. Evet, yani birazcık taştık ama neyse. Şimdi şöyle şunu da kıralım bence. Buraya bunu koyalım. Aynen böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir mutfağımız oldu arkadaşlar. Şöyle de bir tane çöp kutusunu nereye atalım? Şöyle de bir tane çöp kutusu atalım arkadaşlar. Bence 10 numara 5 yıldız oldu. Böyle buraya geleceğiz şimdi. Şöyle şunları bir atalım. Böyle buraya geleceğiz. Tak, bunu bir açacağız. Oo, mister gibi yıkanacağız arkadaşlar.
Tam bu arada size ben burada yıkanırken tam bu arada siz de videoya like ve yorum atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zümrüt evin içinde yaşıyoruz bugün. Bugünkü video konumuz bu arkadaşlar. Sonra buraya hemen gelelim. Şöyle suyumuzu koyalım. Oh, jacuzzi'mize mis gibi. Sonra buraya da suyumuzu koyalım. Ha, burada lavabomuz yoktu. Evet, burası da böyle oldu arkadaşlar. Aa, bir saniye, çok önemli bir şey unuttuk. Şöyle şuraları kıralım. Böyle bütün köy bizi izlesin arkadaşlar. Şöyle şöyle. Aynen böyle. Yani böyle kapatalım. Burası da perdemiz olsun. Sonra şuraya, şuraya, şuraya. Aynen böyle arkadaşlar. Yani bunları koyabiliriz. Bir saniye, şöyle bir şey yapalım hemen. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Sizce çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Bakalım bakalım, oyuncu koltuğumuz burada. Sonra bir tane yeşil printer, yeşil USB. Evet, başka ne koyabiliriz? Yeşil bir tane internet, yeşil bir tane laptop koyalım arkadaşlar. Çünkü evimiz zümrüt olduğu için bizim de zümrüt şeyler koymamız gerekiyor yani. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle gelelim. Buraya da böyle bundan bir tane koyalım. Sonra bunun üstüne laptopumuzu koyamıyor muyuz bunun üstüne? Ne kadar saçma. Koyabiliriz ya. Evet. Koyduk şöyle. Şöyle de açalım. Şöyle de uzatalım bunu arkadaşlar. Böyle buraya hemen şöyle şunu. Ay pardon, yanlış oldu arkadaşlar. <laughs> Yani olabilir böyle şeyler arkadaşlar ya. Ne yapalım biz de yani. Şöyle şunu da hemen nereye takacağız? Buraya mı takalım? Takılmıyormuş ya. O zaman şöyle şunu kırsak, bunu koysak. Sonra bunu koyamıyor muyuz? Koyduk arkadaşlar. Çok güzel oldu. Baksanıza USB ile birleştirdik burayı ya. Şimdi oyuncu koltuğu koymayı unuttuk arkadaşlar. Şöyle gelelim hemen. Şöyle şundan alalım böyle. Çat diye koyamıyoruz. Çat diye koyalım arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Gerçekten 10 numara 5 yıldız oldu yani. Böyle buraya geleceğiz. Tıkır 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 tık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 300 aboneye gerçekten çok yaklaşıyoruz. Şimdi bence buraya aşağıya o kadar su koymuşlar ya. Değil mi? Bence buraya bir tane de trambolin koymak iyi olur yani. Buraya trambolin yakışır arkadaşlar bence. Trambolinimizi hemen bulup gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen oyuncu bilgisayarımızın yanına da bir tane yatak atmak istiyorum ben. Aynen böyle arkadaşlar, çok güzel oldu ya. Gerçekten ben çok bayıldım yani bu eve. Sonrasında şöyle hemen bir çevirelim arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu yani. Gerçekten ben bayıldım yani bu eve şahsen. Sonrasında böyle hemen bir tane trambolin, ardından bir tane bundan. Bakın arkadaşlar, şimdi nasıl yapacağız? Bakın böyle zıplıyoruz. 1, 2, 3.
4 tak diye suya atlıyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli oldu ya. Bakalım bir tekrardan bir time set çekelim arkadaşlar. Evimizin son hali böyle arkadaşlar. Burası oturma odamız. Çok güzel böyle oturup televizyonumuzu izleyeceğiz. Sonra burası mutfak ve banyomuz arkadaşlar. Aynı zamanda böyle oturup böyle buradan bakacağız da. Bakalım ne yapıyormuş bizimkiler diye. Burası çok güzel mutfakla banyomuz oldu arkadaşlar. Sonra burası da evin en güzel köşesi. Burada videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Burası çok güzel oldu. Sonra burası da trambolinimiz. Böyle geleceğiz. Sonra böyle buraya geleceğiz. Ben niye yapamıyorum bunu ya? Bakalım bir daha. Hop hop hop, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.